Yani e, size gerçekten pes diyorum. E, o kadar kolay para kazanmaya alışmışsınız ki etinizi satarak, ondan sonra başkasının haklarını gasp ederek. O kadar kolay para kazanmaya alışmışsınız ki yani size bu çok normal geliyor, değil mi? Ben neden bu kadar e, dirayetliyim sizce? Ha? Çünkü ben bu kazandığım paranın, tamam mı? Ben senelerce hakkını verdim. Ben kendim yarattım bu projeyi, kendim canlandırdım ve kendim sonuçlandırdım. Benim her dakikasında emeğim var. Ben bu emeğimi, bu alın terimi sizin gibi hırsızlara kaptırmam. Tamam mı? Kolay para kazanacağınız başka kapılara gidin. Tamam mı? Başka e, kapılardan e, eşelemeye çalışın. Tamam mı? Benim hakkım, benim alın terim, benim emeğim kolay kazanılmıyor. Ben bunu kolay kazanmıyorum. Aklımı kullanıyorum, beynimi kullanıyorum. yirmi, yirmi, e, yirmi senelik ben tecrübemi kullanıyorum. Karakterimi kullanıyorum. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Sizde olmayanları kullandığım için zaten e, tecrübelerimle ben e, bu noktaya geldim. Bu sürede ve e, ne acılar çektim. O yüzden bunları ben size, kolay para kazananlara ben bu hakkımı kaptırmam. Tamam mı? O yüzden e, bugün benim hakkımı devreden, kendisine devredenlerden, herkesten şikayetçi olacağım. E, kendinizi bu zamana kadar açtığım soruşturmalara karşılık e, şey yaptınız, tescillediniz, kendi kendinizi tescillediniz. Tamam mı? E, derhal o haklarımı iade edin bana. Derhal.